Başarılar.
Böyle tamam.
<laughs>
Ben sana güveniyorum. Yapabileceğini biliyorum arkadaşım. Haydi. <laughs>
Bu da mı olmadı?
Merhaba, ben Evrim.
Ben Gizem.
Yeni bir formatta karşınızdayız.
Evet, challenge videosu çekiyoruz.
Heyecanlıyım. Duyduğumuz seslerin aslında kimin olduğunu, kime ait olduğunu, hangi ünlüye ait olduğunu aslında bulmaya çalışacağız.
Evrim'in şöyle huyları vardır. Mesela atıyorum kelimeyi hatırlamaz ama der ki 5 harfli B ile başlıyor. Ya 5 harfli olduğunu ve B ile başladığını <laughs> hatırlayıp kelimeyi hatırlamayan enteresan insanlardan kendisi. Bu tarz şeyleri mutlaka bekliyorum. Gerçi burada hani şu an çok işin içinde olduğumuz için dan diye de söyleyebilir.
Bilmiyorum. Ne çıkacak bilmiyorum. Tabuda falan da çok oluyor biliyorsun.
<laughs> Ama yani buna özellikle değinmek istedim. Beklentim bu minvalde. Bakalım bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyoruz.
Heyecanlı. Haydi.
Evet.
İyi ki gelsin o zaman.
Başarılar.
Böyle tamam.
Yarım az.
Tamam.
Onun dışında sektördeki arkadaşlıklarım, dostluklarım, evliliğim, büyümem, hepsi aslında insanların gözünün önünde oldu.
Melike Şahin.
Biraz bunu sokakta da görüyorum. Yani insanlar beni böyle gerçekten evlerinde büyümüşüm gibi geliyorlar yanlarıma.
Kim biliyor musun? Yurt dışında büyüdü. Craft oyununu izledik.
Bir de gördüklerinde şey oluyorlar, hani aa sen ne kadar küçükmüşsün aslındalar var hala daha, yani 15 sene geçse bile.
Yok, o değil. Kral Kaybederse de ki evlendiği avukat kadın var ya.
Biraz insanların evinde büyüdüm ama bunu çok bir taraftan
Kral Kaybederse avukat var ya,
Avukat kadın.
kendi dünyamı koruyarak da yapabildim.
hani evlendi. Avukat değil mi o kız? Kral Kaybederse Zafer Genç'in evlendiği kadın var ya.
Sonradan evlendi.
Nilperi Şahin.
Nilperi hayır değil, hiç değil bence.
Şahinkaya. Değil mi? Çok ığlıyor.
Neci bu o? Neci'yi ipucu alabiliyor muyuz?
Çok ığlıyor konuşurken.
İpucu. İpucu. Oyuncu. Yani oynadığı oyunla ilgili ipucu alalım.
Tekrar.
Her proje aslında bir okul, bir ders oldu benim için.
Yok, ben tanımıyorum.
İyisiyle, kötüsüyle, başarısıyla, başarısızlığıyla hepsinden.
İpucu alalım. Yok ben
Özge Özpirinçci mi? Aa, tamam.
hiç tanımadım.
Evet, son bir saniye.
Okay, number 2.
Mülakat yaptım. Geçenlerde kendisiyle yapmam gerekiyordu. Bu mülakat sırasında o kadar parlak ve o kadar hızlı cevaplar veriyor ki yani 90 küsur yaşında dedim ben, bilmiyorum artık yaşını çünkü. Hiç inanamazsın yani 93 yaşında olduğuna, o kadar keskin ve o kadar hızlı ve o kadar hemen karşılığını alabileceğin cevaplarla seni bir anda böyle dehşete uğratıyor o yaş.
Hiç hissetmedim bir şey.
Devrim değil, değil mi?
Hı hı.
Ver.
Meltem Cumbul.
Hmm.
Hı.
Bunlar bir iki cümleyle açıklanabilecek, anlatılabilecek şeyler değil ama
Sezen Aksu. Çaçeyn.
Ayda bir sanki böyle gözümüzde bir gözlük var da hani astigmat böyle tek bir noktayı odaklar ya, onun gibi sadece o acının tabloyu görüyorum.
Birce Akalay.
Evet.
Burada sen tabii aslında daha yakınsın.
Aynen. Evet, bayağı dizisini, tiyatrosuna gitmişken yok böyle şeyim efsane.
Nasıl duruş ama? Nasıl o duruş? Kendini ifade edişi.
Efsane. Panikleyip böyle kendimi panik içerisinde kaybedip geleceği varsa da gelmiyor aklıma. Sıradaki.
Gelsin.
Şimdi o zamanlar cep telefonu falan filan yok. <laughs> Öyle yani akıl telefonlar yok. Bir yere gittim.
Afife.
Demet Evgar.
Demet Evgar.
Gizem'de. Afife diye kim olduğunu söyle. O da aklına gelmedi. Sende olmalı.
Yani.
Evet, evet.
Ah versin.
Ben veriyorum, evet.
Evet.
Ben veriyorum.
Yani değişen bir şey yok ama rolü de öyle başrol ya da yan rol gibi değerlendiriyorum çünkü o yan rollerinde de yani o karakter rollerde de çok sıkı çalışıyorduk.
Beni mi süründürüyorsun sen orada cevabı bildiğin halde?
Sağ olsunlar, senaristler de hiç boş bırakmadı, insanlar da seviyordu.
Gelmeyecek şimdi söyle.
Salih Bademci.
O yüzden ya
Oh evet.
Salih Bademci'nin tabii biz yıllar önce Hansel ve Gretel'in Öteki Hikayesi'nde izlemiştik.
Öteki. Evet.
Fanatik oyunda oynuyordu. Hala oynuyor mu, devam ediyor mu?
Hı hı.
Sanırım devam ediyor. Onu da izlemek istiyorum aslında ben. Sen tabii onu söyleyecektim.
Netflix'te bir dizisi vardı.
Gelin ben izlemedim. Hani kız gelin oluyordu. Öyle başlıyor. Çağatay Ulusoy'la oynadı.
Hmm.
Ben onu demek istedim.
O terzi.
İlk ve son var bir. Ha, Terzi.
O terzi onda oynuyor.
Terzi.
Efsane.
İlk ve sonda oynadı. İlk.
Bir de ilk ve sonu ben izlemedim. Yine bir dizisi daha var.
Ya.
Tarihi böyle dönem dizisi. Eskilerde geçiyor.
Salih Bademci'nin.
Evet, kendisi sahne alıyor.
Öyle bir geçen <laughs> zamanki var tarihinde.
Ha, evet.
<laughs> Ondan bahsediyorsun.
Yok o zaman hayır.
Ha, şeyde tamam. Kulüpte.
Kulüp.
Hı, tamam. Evet, kulüpte de oynadı.
Aynen Netflix'te kulüpte izledim, Terzi'de izledim ve çok beğeniyorum.
Hı hı.
O mütevazi tarzını da biliyorsun şeyde tiyatroyu izledikten sonra görmüştük yaklaşımını, şeyini böyle gerçek hayattaki halinde ayrı bir hayranlık beslemiştik.
Oyun sonrası görmüştük. Hı hı. Çok genç zaten değil mi?
Çok çok tatlıydı.
Çok genç. Güzel. Buradan sevgiler.
Kesinlikle severiz.
<laughs> Yani ben de ha, tarih dedim.
Ha, dönem dizisi dedim. Ha?
Falan veya arkama bir şey taktırıyorum falan, onunla geliyorum falan. Yani çok çok şeyi bir
Uras.
Siyah oje süren.
anda onun da katılan kendimi de.
Uras.
Urazkaygılaroğlu, evet.
Aşık Shakespeare'de Nezaket Erden'le beraber oynuyorlardı.
Hmm,
Biz oyuna bilet ayarlayamadık, gidemedik, vaktimiz olmadı. Sonra da oyun gündemde yaşanan şeylerden dolayı kaldırıldı diye düşünüyorum.
evet. Tam bir yeşermişken bilet bakmaya başlayacakken aa son oyun oynanıyor diye böyle birbirimize mesajlaşmıştık.
Hı hı. Oyun kaldırıldı.
Başlangıçlar değerli şeyler insan hayatında. Onu söyleyebilirim.
Nejat. Nejat işte.
Nejat işte.
Saf cesaret.
Allah'ım yok yani hiç mümkün. <chuckles> Sıfır olmadığına şükür.
Duruyorum. Nejat İşler tabii bambaşka bir kalemi, bambaşka bir hali, tavrı var.
Evet.
Kalem var derken gerçekten kalemi de var.
Onu
Bende kitapları var yani, yazdığı kitaplar.
Ha, ben onu bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Kimle? Leman Şevval Sam'la beraber bir Karadenizli böyle dizisi vardı.
Aa, ne diyorsun?
İlk benim tanışmam o Nejat İşler'le.
Ha, ben o diziyi izlemedim bu arada. <laughs> Evet.
Gerçek ben ya baştan sona yok bende de. Böyle ara ara var.
Hı hı. Hı hı.
Ama izlediğimde o ikisi arasındaki böyle atışma, o kavga ile beslenme ama o böyle tatlı sert bir ilişki çok hoşuma gitmişti.
Hmm. 25 sene öncesini falan bu arada yani.
Sonra benim evet, bayağı bayağı benim gençlik zamanlarına denk geliyor.
Bayağı 20-25 senesi var. Hı hı.
Duruşunu vesairesini keşfettikten sonra yine böyle bir çıkınca proje sararsa izlememezlik etmiyorum yani. Ama o eski şeyim
Evet. Ben yaptığı her şeyi izliyorum işte. Bir Adamın 10 Günü Netflix'te onu yaptı, onu izledim.
Hmm, evet.
Yıllar önce Fikret Kuşkan, Melisa Sözen ve Nejat Uygur'un beraber oynadığı. Hatta Batuhan o zaman küçüktü. Bu Survivor'a falan giden çocuk var ya, onun beraber oynadığı bir dizi vardır.
Hı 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 hı.
Çok o böyle etkileyicidir. Ben onu ilk şeyde hatırlarım. Nejat İşler deyince umarım yanlış hatırlamıyorumdur.
Bu dövüş kulübü neydi?
Yaptığı her şeyi izlemeyi seviyorum.
Dövüş kulübü diyesim geliyor. Hayır. Böyle bar mıydı neydi?
Barda, barda, barda tabii.
Barda. Öyle yine çok efsanevi bir. O Yiğit, Özgür Çocuk Yiğit miydi onun adı?
Yiğit Özşener.
Yiğit Özşener. Onunla beraber yaptıkları güzel bir filmleri de vardı.
Buradan sevgiler. Sıradakine geçelim mi?
Saygılar.
Hazır mısın?
Geçelim.
İnanmıyorlar. O ölüme inanmıyorlar. İşte veyahut o karakterin işte yırtmasına, zengin olmasına inanmıyorlar falan gibi. Yani o kadar zor, zor bir şey ki aslında. Seninle Yani ben yapıyorum diye, yapabiliyorum diye demiyorum. Çok iyi yapabildiğimi de iddia edemem açıkçası.
Söyle hadi de.
Ama mesela Dostoyevski çok iyi yapıyormuş yani roman bir edebiyatçı olarak. Ne bileyim Pushkin, ne bileyim Tolstoy çok iyi yapıyorlarmış yani. Bir 300-500 yıl geçmiş üzerinden hala insan neyle yaşar
Hı hı.
Yani bir heh diyeceğim duyunca ama ipucu istiyoruz.
Hmm. Aa, Ata mıydı?
Evet.
Tekrar açar mısın?
diye soruyu sorabiliyorsa sana çok iyi yapmışlar yani.
Sana Ata Demirer.
Bu tanrı parçacığı bence. Ben burada
Aa, hiç yok bilemezmişim bunu gerçekten.
Hmm, hmm. Ata Demirer, tabii biz Ata Demirer'in biliyorsun yakın zamanda bir oyunu vardı. Ata Demirer Gazinosu. Ona gitmek için bilet almıştık aylar öncesinden. Ama ülkemizin geçirdiği şu zor dönemden ve bu bağımsızlık mücadelesi diye, ifade özgürlüğü diye adlandıracağım. Bu dönemin ardından aslında oyunumuz yeniden ertelendi.
Evet.
Bir ay sonra kadar bir süre.
Biz de çok gidebilecek bir modda değildik. O yüzden hemfikir kalmamızla Zorlu yönetimiyle sevindik açıkçası.
Evet. Evet, ertelenmiş olması bizi mutlu etti ama en kısa zamanda canlı olarak izleme şansına ulaşacağız. Ben Eyvah Eyvah 3'ü 3 kere izledim.
Sadece sinemada 3 kere izledim.
3 kere.
Televizyonda her yayınlandığında izledim.
Sinemada bir. <chuckles>
Bütün replikleri ezbere bilirim ve her seferinde kahkahayla gülerim.
Yok artık.
Her seferinde gülerim. Bayılırım yani.
Yani
Eyvah Eyvah 3 benim için taptır.
ben de izledim ama yok öyle 3-5 kerelik.
Gerçekten mi? İnanılmaz. Ben çok severim. Sıradaki gelsin o zaman.
Hadi bakalım.
Ve son.
Bunu bileyim bari.
<laughs> Aile olmak çok güzel. Aile olmak ya ilk başta böyle eşini bulunca böyle bir tamamlanmış gibi hissediyordum.
Çok biliyorum ama
Hı.
Sonra çocuk olunca ya yok şimdi tamamlandım gibi bir duygu geldi.
söyle.
Asıl buymuş.
Yok yok, ben de adı dilimin ucunda ama gelmiyor. Bir daha dinletir misin?
Aile olmayı nasıl tanımlıyorsun?
<laughs> Aile olmak çok güzel.
Bu şey. Hı hı.
Aile olmak ya ilk başta böyle eşini bulunca böyle bir tamamlanmış gibi hissediyordum.
Allah Allah. Biliyorum.
Sonra çocuk olunca ya yok şimdi tamamlandım gibi bir duygu geldi.
O kadar dilimin ucundaki şık verir misiniz? Kenan İmirzalıoğlu.
Kişiden biri.
Ha?
Ay evet. <laughs> Bu da mı olmadı?
Tebrik ederim kardeşim. Kenan İmirzalıoğlu, buradan sana sesleniyorum. <laughs>
Çek çıkar bir.
Bak Mert Fırat'a böyle seslenmişliğim yoktur. Kenan İmirzalıoğlu, buradan sana sesleniyorum. Haydi. <laughs> Nerede? Nerede senin o Bostancı'da çektiğin? Ben o şeyin Deli Yüreğin nerede çekildiğini falan bilirim yani. O iki katlı binanın Bostancı'da nerede olduğunu.
Aa. Ay bizim sitede manyak bir ikizler vardı. Bir deli yürek hastası sürekli yok. Çiçekle gezerler yok bilmem ne yaparlar o dönemler.
Uzun siyah mont.
Yok ya evet uzun siyah mı?
Varlığın yakıyor.
Yar.
Dın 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 dın. Yokluğun yok et. Sesim keşke güzel olsaydı.
Neydi oradaki kız da çok tatlıydı o dizideki.
Ebru Cündübeyoğlu tabii ki. Zeynep Tokuş da var orada ama bu kadar güçsüz bir kadın benim hayatım güç üzerine kurulmuş bir şey biliyorsun yani.
Ebru'cum. Ha Zeynep Tokuş. Ah. Evet.
Güç olmak, güçlü olmak zorundayım ve ne yazık ki hayatımın her alanında bunu ortaya koymak durumunda olduğum bir şey yaşıyorum. Ama Ebru Cündübeyoğlu oradan beri hastayımdır, hayranımdır, çok beğenirim.
Çok çok tatlı.
Sen söyle, çok güçlü, çok güzel bir kadındı orada da.
Evet canım çok sıkkın şu an. <chuckles>
Yıllar geçti hala çok güzel. Kenan İmirzalıoğlu da yani evlenmesi. Jönlere evlenince şeyleri düşüyor yani. Jönlere evlenince bir şeyden düşüyor.
Neden öyle? Sırf jönler değil. Hiç bahsetmeyeceğimiz bir insan da bu grupta.
Düşüyorlar yani.
<chuckles>
Onun evlendiği kişiyle ilgili sorun var.
Tam burayı.
Evlenmesiyle ilgili de bir sonrakinde sen kazanırsın. Ben sana güveniyorum.
Şu an
Yapabileceğini biliyorum arkadaşım. Şaka bir yana çok eğlenceliydi.
bütün ne umdum ne buldum gerçekten bu kadar şuursuzca.
Hayır sen kazanacağım diye girmedin ki. Niye umdum diyorsun. Çok güzel vakit geçireceğim dedin.
Sen öyle zannet. <chuckles> İçten içe çok iddialıydım.
Kesin bileceğim, kesin edeceğim.
Ha, işte.
Ama baktım olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Aa.
Resmen, resmen panikledim, soğuk terler döktüm burada. Gelmiyor arkadaş, gelmiyor. Ne kadar zor. Hep şey diyorlar ya, dur dur dur, sıkacak yalan buldum. Hep diyorlar ya, ekran karşısında <laughs> izlerken hiç böyle değildim. Olayın karşısına gelip de <laughs> geçince <laughs> hiç böyle olmuyormuş diye bu klişeye tutunabilirim.
Anamı aramak istiyorum. Güzel.
Buldum.
Evet. Teşekkür ederim tebriklerin için. O halde tebriklerin için teşekkür ederim.
Ha?
Peki gördüğünüz gibi biz çok eğlendik. Umarım sonrakinde daha farklı <laughs> anılar katmış oluruz kendimize.
Ben bir atlatayım da şu <laughs> ilk iki videoyu bir atlatırsam devamını hallederiz.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
<laughs> Sevgiler.